Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir sarı ipim var, bebe yünü. yüz gram iki yüz elli metre uzunluğu olan iplerden. Onunla başlayacağım modelimizi. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel ve gösterişli bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Evet, ipimizi şöyle kenara alalım. Ben lastik olarak şöyle haroşa başladım. Birkaç sıra yaptım. Bu model için dört ve dördün katları şöyle göstereyim arkadaşlar. dört, dört, dört diye ayarlayacağız. Artı üç. Sonuna üç ilmek ekleyeceğiz. Benim şu anda toplamda şişimde otuz iki ilmeğim var. otuz iki ilmekle anlatım yapacağım. Siz de yapacağınız örgüye göre bu şekilde ayarlayacaksınız. Evet, modelimizin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Bakın şunu arka taraftan aldım. Diğerini de önden aldım. Şöyle bir çapraz yaptım. Bu iki ilmeğimi aldım şişime. Bir de arkadaki ilmeğimi, toplamda üç ilmeğimi alarak düz ördüm. Düz ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doladım. Bir kez daha düz ördüm. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkarttım burada. Bu bir modelimiz. Şimdi ikinciyi kuralım hemen. Bir ters ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle öndekini arkaya, arkadakini de öne aldım. İkisini bir aldım. Bir de arkadakini, toplamda şişimde üç ilmeğim var. Üçünü düz olarak ördüm. Şişimden çıkarmadan bir kez doladım. Bir kez daha düz olarak ördüm. Yine şişimde üç ilmeğim var.
Bir ters ilmek. Sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Öndekini arkaya, arkadakini de öne taktım. İkisini bir, bir de sıradakini aldım. üç ilmek düz ördüm. Üçünü bir alarak düz ördüm. Bir doladım. Bir kez daha düz ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkarttım yine. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyorum. Öndekini arkaya, arkadakini de öne aldım. İkisini bir de arkasındaki ilmeği alarak üç ilmeği düz olarak ördüm. Şişimden çıkarmadım. Bir kez doladım. Bir kez daha düz olarak ördüm. Bir ters ilmek. İki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Öndekini arkaya, arkadakini öne aldım. İkisini bir, bir de arkadakini alarak düz örelim. Düz olarak ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doladım, bir kez daha düz ördüm. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkarttık. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmeğin şöyle yerlerini değiştiriyorum. İki ilmeği bir aldım. Bir de arkasındaki ilmeği aldım. İkisini, üçünü bir düz ördüm. Şişimden çıkarmadım. Bir kez daha doladım. Bir kez daha düz ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkarttım. Bir ters ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğin şu şekilde yerlerini değiştirdim. Şişime taktım ve üçünü bir düz ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Ben burada bir ilmek fazla yapmışım. Hemen onu oradan kaybederiz. Evet, bir ters ördüm. Burada bir ilmeğim fazla. Onu ikisini bir alarak tek ilmeğe düşürdüm. Onu oradan kaybettim. Sökmeme gerek yok yani. Sizin de başınıza böyle bir şey gelirse bu şekilde yaparsınız. İkinci sıra arka yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz, düz olarak ördüm. Şu üçlü ilmeğe gelince bunları tek tek ters olarak örelim.
üç ters, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters ilmeğim var. İkinci sıra arka yüzünde bu şekilde yapıyoruz. Bir düz, üç ters. Modelimiz dört sıradan oluşmakta. Hep bu dört sıranın tekrarı olacak arkadaşlar. Şu anda biz ikinci sıra arka yüzündeyiz. bir, iki, üç ters ilmek ördüm. bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz. Kenar ilmeğini de ördüm. Evet. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Bakın modelimiz şöyle kabarık kabarık oluşmaya başladı. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğim düz. Yani sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Üçüncü sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz örelim. Evet. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Dördüncü sıra arka yüzünde sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Ben terslerimi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yani sizin eliniz nasıl alıştıysa öyle yapabilirsiniz. Benimki de tamamen el alışkanlığı. Yani model illa böyle yapmanız gerekmiyor bu modelde. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın modelimiz böyle. Tabii ki model ilerledikçe kendini gösterecek. İsterseniz birkaç ilmek daha birinci sıranın başlangıcını yapalım. Daha fazla vaktinizi almayayım ben. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Modelimizi kurarken kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ters. Şu iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Yönünü yani şöyle öndekini arkaya, arkadakini öne aldım. Bu ikisi bir de arkadaki üç ilmeği alarak düz ördüm. Bir doladım, şişimden çıkarmadan bir kez daha düz olarak ördüm. Yani yine üç ilmekten üç ilmek çıkarttım. Bir ters ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Üçünü bir alarak düz ördüm. Bir doladım. Yine düz olarak ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin öndekini arkaya, arkadakini öne aldım. üç ilmek alarak düz ördüm. Bir doladım, bir kez daha düz ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin arkadakini, öndekini arkaya, arkadakini de öne aldım ve sıradaki ilmeğimi de alarak üçünü düz ördüm. Bir doladım, bir kez daha düz ördüm. Bir ters ilmek, iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bu ikisini bir de arkadakini alarak düz ördüm. Bir doladım, bir kez daha düz ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkarttım. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi bu şekilde yerlerini değiştirdim ve üç ilmek şişimi alarak düz ördüm. Bir doladım, bir kez daha düz ördüm.
Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin öndekini arkaya, arkadakini de öne aldım. İki ilmek bu. Bir de arkasındaki üçüncü ilmeği de alarak düz ördüm. Bir doladım. Bir kez daha düz ördüm ve şişimden çıkarttım. Bir ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelimiz birinci sıra ön yüzünde bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci sıra arka yüzünde ne yapıyorduk? Onu da beraber yapalım da ondan sonraki zaten kolay. Bir kenar ilmeğini örmeden aldım. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, üç ters. Sıra sonuna kadar devam edelim bu şekilde. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters ilmek, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. İkinci sıra arka yüzünde. Bir düz, kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz modelimizin. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça kolay yapımı. Yeni öğrenenlerin bile rahatlıkla yapabileceği güzel ve kolay bir model. Evet, benim otuz bir ilmek almam gerekiyordu. otuz iki aldım. Onda bir yanlışlık yaptık. Neyse, onu hemen alarak kaybettik o fazlalığımızı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz.
Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Dördüncü sıra arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, model ikinci kez kurulmuş oldu arkadaşlar, bakın. Şimdi ben bunu biraz daha ilerletip geliyorum. Evet, ben modeli biraz ilerlettim. Şu şekilde. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde olacak. Bunu dediğim gibi haroşanın üzerine başladım lastik olarak. Bir de şöyle başka bir renkle yapmıştım. Şöyle göstereyim. Bunu da bir ters bir düz lastik üzerine yaptım. Bu bebe yünü değil arkadaşlar. Bu normal el, el örgü yünü. Bu sarı yaptığım bebe yünü. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar bugünkü. Gördüğünüz gibi iki renge de bence çok güzel yakıştı. Yani hem açık renk hem koyu renkte de model kendini gösteriyor. Siz hangi rengi beğendiniz? Onu yorumlarınızda belirtirseniz memnun olurum. Bakın hangi renge daha çok yakışmış. Bu modelden istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde, yani her türlü örgüye uygun güzel bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.